Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün aracımızın yağ değişimi. Yağ ve filtreler değişecek. İlk önce kupayı kaldırıyoruz. Kupayı kaldırmadan önce yukarıdan aşağı düşüp de camı kırmasın diye sert cisimleri kaldırıyoruz. Yumuşak bir şey bile düşse bazen kırabiliyor camı. O yüzden ilk önce içini topladık. Evet, daha sonra kupa kaldırılıyor. Yağ değişecek. Filtreler değişecek. Evet. Kupayı kaldırmadan önce öndeki ızgarayı açmak gerek, yoksa baskı yapıyor ve ızgarayı kırıyor. Onun için kupayı kaldırmadan önce kaputu açmak lazım. Evet. Yağ boşalıyor. Bu da hava filtresi. Bu da mazot filtresi herhalde. Evet, filtre hazinesi burası. Mazot filtresinin. Polen filtresi miydi bu öndeki? Evet. Bu da havalandırma polen filtresi. Ustalarımız maşallah titizlikle çalışıyor.
He. Al şunları tak. Nerede? Oradasın, yukarıdasın hazır.
Ver.
Yok.
Görünür o ya. Görünür. Al bakalım. Kuru bez versene sen. Kuru bez var mı abi?
Evet, bir filtre takıldı buraya. Şimdi ustam etrafını silip ikincisini de takacak.
Ya şunu al bir lastiği.
Şimdi kapakları kapatılacak. Evet, bu mazot filtresi zamanla mazotun içindeki su dibe çöküyor. Daha yoğun olduğu için burada su biriktiği zaman alttaki şu tıpa çevriliyor.
Evet.
Su boşalıyor ve buradan görünüyor boşaldı. Daha sonra kapatılıyor.
Bir tane pompala başkan.
Evet.
Şurada pompala iki yüz tane. Tamam.
Buradan da mazot pompalanıyor. İlk çalışmada filtre falan değiştiğinden dolayı mazot az gidiyor. Çok gitmesi için şu düğmeye basılıyor. Mazot pompalanmış oluyor böylece. Evet, V altı motor bu. Mercedes-Benz Actros dört yüz on beygir. Evet, yağ boşaldı. Burada kabini kaldırma lifti.
Aracımızda toplam ön polen filtresi, yağ filtresi, mazot filtresi, hava filtresi, hava kurutucu olarak altı yedi tane filtre vardır.
Evet.
Aracımız otuz beş litre yağ kapasitesi vardır. otuz beş litre motor yağı alıyor. Onun dışında yağ bakımında şanzıman, diferansiyel yağ kontrollerimiz yapıldı. Rot bakımlarımız yapıldı. Abimiz inşallah otuz beş kırk bin kilometre ekmeğini kazansın. Gönül rahatlığıyla bakımlar tamam.
Eyvallah, Allah razı olsun. Sağ olasın ustam.
Evet abi. Açıktan mı?
Evet, oturdu, böylece kilitlenmiş oldu. Kupanın öne düşmesine engel olan tutan ayaklar bunlar. Evet. Biraz da boşluk alındı.